Merhabalar arkadaşlar, tekrar Dead Island'da birlikteyiz. Mertciğimle burada sevişiyoruz. Yine kan gövdeyi götürüyor arkadaşlar. Her yer her yer e, kan gövdesi, her yer e, ölüm, her yer kan.
Aynen.
Devam.
Ben de abiciğimle her türlü fetiş tutuş değil mi abi?
Aynen. Fetiş restoran baby. Şimdi arabayı bana verdin. Teşekkür ederim. Fetiş, fetiş seviyorsun biliyorum.
Aynen.
Fetişçisin sen de. Sen de bendensin.
Baksana ya, baksana şunlara.
Ya başlatma ayağına.
Allah.
Bak arabayı kullanamıyorum senin yüzünden heyecandan.
Heyecan.
Heyecan.
Yine mi amcalar?
Bunu bunu ezmem lazımdı ya.
Bizim bu görev patates olmuştu değil mi?
Vallahi bilmiyorum ki kanki. Gidiyoruz işte.
üç yüz bilmem kaç metre.
Vallahi gelişine kafa attı ha.
Vallahi ha. Lan oğlum.
Zombi gelirse söyle. Daha ben şu görevlere bak. Aa geliyor. Oğlum zombi geliyor söylesene.
Yo gelmiyor.
Arkaya vurdu zombi.
Ben göremiyorum ki arkayı.
Görevlere bakmam lazım. Ne oldu la buna?
Ya devam et sen. Yolu takip et. Afiyet, afiyet olsun. Baksana ne güzel yiyorlar yahu. O nasıl bir bağırış? Aa geliyor geliyor geliyor.
Allahu Akbar.
Sola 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 sola. Bak unutuyorsun hep. Aha ezdi geri geri giderken.
Unuttum mu zannettin ha? Şşş.
<laughs>
Şşş. Sen hayırdır dur. Ben M'ye basacağım. Zombi gelirse söyle ha. Ha ana görevi yapıyoruz tamam. iki bin yedi yüz X P veriyor.
Ay. Oo.
Ya.
Skill mikil bir şey var mı bende? Yok. Bende hiçbir şey yok ama. Hah.
Bak yine bana fake attırdın ha. Buradan böyle gideceğiz baba, tamam mı?
Eziver, eziver, eziver. Hadi kaçtı. Neyse sen de eziver.
Bak bunu ezerim.
Onu da al. O da gitti.
Yok birini ezemedik ama.
Elfo'yu çek buradan, bir drift'i koy. Tokyo Drift gibi aynı.
Al dir Aa, bastım araba dümdüz gitti.
İşte.
Dönmedi bile. Senin aklına uyarsam ben tabii. Şu sola sağa dönmüyor araba. Arabaya ne yaptın oğlum sen? Sen ne yaptın arabaya?
Araba patates ol. Abi. Yine bak bağırma çok oyunda, tamam mı? Aklımı alıyorsun ha.
Vallahi
Zombiden değil de senden korkuyorum ben. Öyle bir bağırıyorsun ki. Ben diyorum tamam öldük.
vallahi kanki söz veremem.
Abi.
Bak şuradan gireceğiz.
Mekan da güzele benzemiyor hiç ha.
Vallahi ben hatırlıyorum burayı. Burada zombiler vardı ya hani.
Abo yandık.
Hatır...
Eski e, marinamış burası. Aa gördüm amcaları, ben iniyorum.
İnme.
İndim. Leave the vehicle diyor. Onu tamam kesiyorum ben, bende bunlar.
Ya oğlum. Çekil, ezileceksin lan.
Ya kestim hepsini, kestim.
Oğlum arabayla ezecektik hepsini. Sen nasıl bir barzosun ya?
Abi ben biliyorsun beni, bak şimdi böyle bak ne güzel oldu buralar.
Sen nasıl bir barzosun lo? Allah belanızı.
Of, level atladım. El kestim el. Trade reject bilmem ne, ne oluyor ya?
Yanlışlıkla trade yaptık. Selamun aleyküm dayılar.
Space diyoruz mu buraya?
Getting better.
Oo.
Ve o level up.
On this island? They can't
Dur benim de level var bir dakika.
Bundan görev alalım. O üç bin dört yüzlü X P'li görev verdi.
Has siktir.
Anasının avradı.
Hani? Hadi gidelim yapalım.
Bekle.
O burada güzel bir şey var. Fumin'den.
Bunu alırım.
Abi gel gel çabuk buraya gel. Gel buraya.
Ne?
Gel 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 gel. Bak.
Aç diğerini sen aç.
Crowbar çıktı. Çok ezik bence.
Abi bana neler çıktı. Aa bak şu ikisini sen al hacı, diğerini ben alayım.
Abi.
Sen satarsın bunu.
Tamam.
Çünkü niye diyeceksin? E, diğeri e, biraz level'ı yüksek. Ben şunu alacağım.
Aynen. Ben şimdi repair
Ama burada trade var mı? Yok değil mi?
Ben bir
He's not well.
Trade yok burada.
işte yok mu?
Lanet olsun ya. Yok abi yok. Hay anasını ya. Buradan
Yok, bu crowbar'ı upgrade çakmayacağım ama şu bıçak iyiymiş sanki.
şu drop dedim şu bıçağı, şunu alacağım.
Ben kaç levelim? on beş level istiyor. Ben yedi levelim. Aa burada medkit var.
O medium medikit. Ama bu aa
Aa ben alırım.
al sen al. Sen de dursun. Bir şey olursa bana yaparsın.
Burada homemade knife atmışsın.
Ha onu alacaksan al, satarsın. Ya niye diyeceğim, çünkü yer yok bende biliyor musun?
Alırım ya. Hmm.
Bunu alamıyoruz mu bu ara aracı?
Jin, Jinmin trade yapmıyor mu bu ya?
Gel buraya kanki. Aa dur dur bakayım. Bir şey yapmak lazım mı? Repair yapamıyoruz. Şunu repair edelim.
Repair.
Create edemiyoruz. Tamam abi hadi.
Ee,
Nasıl yani?
Allah'a şükür. Sadece güçlüler hayatta kalabilirmiş.
Dur bir dakika, şimdi quest'e bakacağım hacı. What the fuck?
Bismillahirrahmanirrahim. Lan.
Geliyor bir tane geliyor.
Allah'ım.
Allah bismillah.
Allah. Allah'tan kelle avcısıyım ha.
Ne lan bu, şişko muymuş bu? Oo, ben kolunu koparım onu.
Ben...
Tüpü
Geliyor bir tane daha.
tekmele. Oo, of, görmen lazım.
Ayakta kalamadı. Dertler o kadar ağır geldi ki ona. Kanki buraya gideceğiz, gel.
Yürü abi yardıralım gel. Ananı sikeyim, öleceğim.
Bir tane daha geliyor.
Aa, bende. Oha, baga girdi, baga girdi.
Ha sende.
Abi dört yüz altmış beş vurdum ya.
Bir tane daha geliyor.
Allah.
Geri çekil abi, onlar bize geliyor zaten.
Kafasını kopardım abi. Benim şey op oldu. Kafasını kopardım bunda.
Oo.
Bunun da kafasını kopardım. Abi bu silah gerçekten çok güzel ha.
Oo bembeyaz kelle ha.
<laughs>
Söğüş.
Meşhur şey söğüşlüsü. Abi full kafa kol kesiyoruz ya. İşi de geçtik A Q.
Tamam, görev bitti herhalde burada ya.
otuz metre yirmi metre e, tepeye mi çıkacağız? Aa, burada da geliyorlar.
Zombiler geliyor, zombiler.
Görev zombileri kesmek değil mi?
Abi her yerdeler.
Vay, havada para aldım ya. Ne oldu?
O kadar aç gözlü hayvansın yani, o kadar.
Ee... <laughs> Gel gel.
Tamam bitti bitti.
İçeri gel. Heh. Tamam.
Aç şunu, aç aç aç. Oha.
Bu bizim araba mı?
Abi, evet.
Dalga geçiyorsun. Gel gel, taşşağını öpeceğim gel.
I'm done.
Of.
Evet, I'm done, evet.
Space'e basayım mı?
Space, evet. Evet, arabayı biz kendimiz araştırırız. Oyunun bize araştırtmasına gerek yok.
Tepede loot var. Oo, biz buraya arada gelelim bence, bu kutular yenilenir.
Aynen ya.
Ben hemen bir repair yapmam lazım.
Abi bir daha elemanla konuşacağız.
Daddy.
Level on üç, level on beş. Ben bunu
Oh, God.
upgrade'lerim ya.
Buna ne bırakacağız şimdi biz?
Bilmem. Jin. Konuşayım mı?
This is where my
Annesi bir şey mi arıyormuş? Ben görevi kabul edeyim mi?
Bende bir görev çıkmıyor yalnız. Bende şey çıkıyor, kutu çıkıyor.
Very easy diyor. Reward beş bin X P veriyor. Çok kolaymış. Ee, Jini mi alacağız? Bir şeyler bir şeyler diyor ya.
Vallahi bilmiyorum.
Yemek falan bulacağız abi, çok basit.
Kaç X P diyordun?
beş beş bin.
Ha, on the road değil mi? M'ye bastığında.
Bilmi-, on the road evet.
Tamam abi, o zaman ona akalım. Binelim mi şu arabaya?
All set?
Tamam geç hadi geç tamam. Karı da biniyor.
Tamam geç, geçelim biz bu arabaya.
O karı da biniyor.
Ay karının ben. Bindin mi?
Bindim.
Arkaya doğru bakıyorum. Bin, tamam bindim.
Bindim, bindim.
Yemin ediyorum kamyoncu gibi karıyım ya.
<laughs> Şeyde Discovery Channel'da çıkan Avustralya kamyoncuların ilk karılar gibisin aynı.
Ebesinin ama o nasıl bir açıklama, nasıl bir betimleme lan?
Abi görmen lazım.
<laughs>
Kadın şey kullanıyor. Çift römorklu tır kullanıyor çamurda amına koyayım. Ananı sikeyim, yedi yüz üç metre ne lan?
Şu el işaretlerini haritada onu çözemedim ben.
Onlar loot. Yalnız gitgide vahşileşiyor ha buranın zombileri.
Aynen canımı sıkmaya başladılar ha.
Bağıranlar mı aramazsın, üstümüze koşanlar mı aramazsın? Ne lan bu? Haydi.
Bunlar ne, niye koşturup duruyor bunlar hep ya?
Koşturmasını bırak, biz otele gitmiyoruz inşallah.
Vallahi acı baba. Daha kötü yerlere gitmeyelim de. Ne güzel araba kullanıyorum, lanet gitsin ya.
Şimdi kaza yapacak bakın.
Dönmedi, Allah çarpsın araç dönmedi bak valla. Yoksa bak şu anda dönmedi. Niye dönmedi?
Burada sen haritaya bakarken Çağın abi diyor diye uçurumdan aşağı uçacağız diye.
<laughs>
O aklıma geldi.
Çağın abi hasta ya valla. Üçümüz iyi oynardık da.
Aynen. Hızı ver. Aynen. O yirmi X P verdi. Yalnız araba kamyon yani
Hızlandı yalnız ha kamyon.
hızlandı. Bir de şey oldu. Taş attı böyle zırh böyle artık kafa atacaklar ya zombiler bunlar.
Aynen.
Ama sana bir şey değil mi? Kesin bir şey olacak yani.
Bence de öyle bir his var benim de içimde. Mesela buralara hiç gelmemiştik.
Bu araba böyle, aynen bu araba böyle zırhlandıysa abi kesin bir şey dönecek yani.
Mesela M'ye bastım. Otele gireceğiz galiba.
Yanlış yoldan gidiyorsun ama.
Biliyorum, gördüm ya.
Hı hı. Gidelim abi. Kuşadası ne halde ya? Güzelim mekan.
Güzelim Kuşadası'nı bok ettiler ya. Hep bu Apache'lerin suçu ya.
Bak bak ileride bir şey. Ha siktir. Ogre çıkmasın yalnız. Abi oha.
Biz kesin sıçtık.
Kesinlikle.
Hell in the Paradise. Allahu Ekber Allah.
Torbalı'ya geldik amık. <laughs>
Sıçtık. Vallahi sıçtık.
Ara sahneye geçiyorum. Sen izle.
Geçme.
Tamam izleyelim.
Abi oyunun ikinci yani yeni haritasına geldik galiba.
Beyler hardcore. Her türlü bu sefer bize fetiş yapacaklar. Kilise de var. Bak dedim sana sıçtık abi. Gördün mü o yaratığı?
Görmez olaydım.
Nerede o?
Oh my God. Those poor people. We can't this.
Ya ablacığım bir susar mısın ya? Sen boş muhabbet yapıyorsun.
Ama bir saniye bak bekle.
Şu an götümüzü sağlam almamız lazım.
Bekle. Bende ne var ama bende ne var? Onların kökünü kazıyacağız kardeşim. El bombam var. Bak görüyor musun elimi? Elime bak.
Az siktir.
Elime bak oğlum. Herkes akıllı olacak.
Gördüm gördüm.
Herkes akıllı olacak. Burada Mendo konuşacak.
Abi bu Murat yüz otuz bir değil mi?
Ha? Ne?
He? Murat yüz otuz bir değil mi bu? Hacı Murat.
Ha? Harbiden lan. Hacı Murat.
Vallahi bak. Ya yürü gidelim, biz araba derdindeyiz.
Harbiden ha.
Görev çıktı hemen yapalım.
Vallahi bende bombam var. Benim kafam rahat.
Benim aa burada bir şey var. on beş yüzden çıkmış.
Rak.
Abi bende bir bok yok. Yürü yürü yürü. O yaratığa yakalanmadan.
No. Hayır açma.
Ananı sikeyim. Öldüreceğiz bunu. Öldüreceğiz bunu.
Kaç. Geriye kaç. Bomba attım.
Ha sikeyim.
Yes. Öldü.
Düştüm ben. Öldü mü?
Öldü.
Somebody stop those bells! They're attracting demons from all over the city!
Gir içeri Keko.
We did it! Hey, down there! Open the gate!
Aga.
Ya çıka çıka on yedi dolar çıktı içinden ya.
Aga ben ne dedim? Benim adım Mendo.
Figure out how to silence
Abi.
Benim adım Mendo. Tek el bombası, tek icraat.
Sen fena.
Bu kadar basit.
Abi patates oldu. Yalnız bu deli hastanesinde şeymiş galiba bu.
Ha. Şunu kapatalım da.
Hacı dayılar ne yapıyorsunuz burada ya?
Yeter çok çaldı. Aa satış yeri.
Nerede?
Oha. yetmiş yedi dolar çıktı bir tane çantadan.
A trade. Oha üç bin dolarlık abi L G'ye bak.
Oha.
Onu almamız lazım aslında.
Ulan niye alacaksın ya? O şey o bildiğin. Al wire çıktı bir tane. Gel.
Bir dakika ben şeyleri satayım.
İyi defol.
<laughs> Tam dedim. Ben bana şimdi wooden button button.
Huh, şimdi satacak.
Aa duct tape var. Wire yok ama. Ben satışı yaptım. Fruit. İçecekleri, çikolataları götürürüm.
Evet artık bunu kullanabilirim ben. Bu ne demek oluyor? Yani ee, Bunu alabilirim.
Apey.
Dur. Sickle, bunu böyle koyalım. Ee, bunu böyle koyalım. Güzel vuruyor.
Abi ayinlere gel, ayinlere.
Bir de bunu böyle koyalım.
Amen o. Gel gel. Vaaz veriyorum A Q. Sayın vatandaşlarımız.
Nerede?
Burada toplanmamızın nedeni
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah.
hepinizi Müslüman yapacağız. Ya seve seve ya seve.
Evet, hep, hepinizi Müslüman yapmaya geldik.
<laughs>
<laughs> Şimdi abi e, silah şey depomuzu nasıl yükselteceğiz ya?
Aa, gel gel şey var gel.
Hani daha fazla item alma olayı.
Hmm.
Stamina. Extra slot. Aha burada.
Hani?
Tamam, survival kısmında üçüncü sıradaymış.
A skill'i ben vereyim. Bu ne? Bu Helen.
One of ours, possessed by a demon, locked himself in the belfry.
Helen teyze.
Please help us silence these bells.
Ha buraya kendini.
They are calling the devil's disciples.
Tamam ablacığım. Kutsal danama, damacanaya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şeytan çıkarma ayini yapacağız. İçerideki sesi duyuyorsun değil mi? Bence geri çekil.
Duyuyorum. Aha. Tekte kırdım ha.
Be careful!
Dur.
Abi sen yine oha almışsın.
Silah deniyorum ben. Ben orak buldum.
Anahtarı aldık abi. Kontrol kutusunu açtım şu anda. Sen loot yap. Toxic modunu da modu bu.
Oğlum bir level'ım daha varmış benim.
Toxic'i de
Niye söylemiyorsun?
ben basayım mı? Basmayayım dur. Benim var mıymış? Bende baş var.
Oh bol bol
Basıver. Aynen. Geri dön. Aa burada lootlar var, alırım.
hayvan ya. Oha yüz elli dolar çıktı oradan yalnız. iki yüz X P'yi aldık.
Aynen. Oo abi abi.
Anasının avradı. Bana level on beş verdi bir de. Para.
Bana level'ı kaç var?
Ha gel bir daha, bir daha görev var. Gel gel.
Bir dakika.
Gel gel kaçma. Gel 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 gel.
Tamam tamam takayım.
Koş koş. Ko
Oo.
İlk önce görevi alalım oğlum.
Can you find out what happened?
Helen Space.
Space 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 yardır.
Yes yes cash, cash veriyor.
Can you find out what happened?
Yes yes.
Or
Yalnız benim zencimin sesi nasıl yankı yaptı kilisede, duydun mu?
Yo.
Gel gel, ben bunu şey yapmam lazım.
She has... Yes.
Repair'layıp upgrade'i çakmak.
Şimdi. Bak burada bir sürü yan görevler var ha.
Abi yan görevleri siktir. Ana görev daha çok puan veriyor. Şey, X para veriyor.
Let's do this.
E, Gerçi doğru ya. Sonuçta yekten oynarken ana, ara, e, ara görevleri yaparız. Şimdi abi.
Bu kutu ne ya? Bu kutu ne alaka? Ha bunu istediğimiz şeyi koyabiliyoruz üstüne.
Bek.
Ama ben buna bir sikim emanet etmem, söyleyeyim yani.
Yani.
Abi senin bu duruşu görmen lazım şu an.
Ne güzel. Oğlum kesme la beni.
Abi
Bir de altımda bakıyor şerefsiz.
görmen hayır. Hayır. <laughs>
Sapık.
Video izler görürsün. Çık hadi çık. Zaten
Çekicimle döverim seni ha. Baba benim tekrar bomba yapmam lazım.
kilisemizi kap
Bir dakika şeye bakacağım. Ne, neler istiyor. O bomba çok mühim bir şeymiş kanki. O bombam yoksa sen de ölüsün ben de. E, iyi bakalım.
durduralım mı?
She doesn't have much time.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın diyoruz Mert'le.
Bay bay. Aynen.
Aynen, esenlikle kalın.